Günaydın, günaydın. Floransa'dan <laughs> selam. Tabii ki nerede kaldım, ne yaptım? Göstermeyecek miydim? Gösteriyorum. Şimdi Ponte Vecchio'da kalıyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya göstereyim. Tatam, Floransa'ya gelenler bilir. Tam Ponte Vecchio burası. Burası da onun uzandığı cadde. Panjurumuzu açalım. Niye? <laughs> Burnum tıkandı. Çünkü buranın, bu şeyde de böyleydi. Roma'da da böyleydi. Kaloriferleri otomatik sistemmiş. İşte belli sıcaklığa gelince açılıyor, belli sıcaklığa gelince kapanıyor. Ben üşüyorum onun açılmasını bekleyene kadar. Klimayı da açtım. Havayı kuruttu herhalde. Klimada kendine hayrı yok. <laughs> Çok çalışmıyor ama olsun. Evet, odamızı göstereyim o zaman. Bu odanın en ilginç tarafı tuvalet arkadaşlar. Şimdi oda şundan ibaret. Dur ışık açayım. Dur. <laughs> Kafam karıştı, yeni uyandım. Etrafta eşyalarım olduğu için <laughs> küçük bir oda ama çok merkezi olduğu için burayı tuttum. Geliyoruz. İşte küçük bir dolap. Hello. <laughs> Ve böyle bir yatak. Ve banyomuz. Ve tuvaletimiz. Evet, buranın tuvaleti dediğim gibi enteresan. Hello again. Neden? Oturduğunuzda sıcak poponuz ısınıyor. <laughs> Çok tuhaf. Normalde İtalya'da iki tane demiştim ya, birine oturup yapıyorsun, birine oturup işte temizliyorsun. Bu şimdi oturduğun zaman sıcak. İşte bu valla masaj gibi ya, çok enteresan. <laughs> Bu az su veriyor, bu her yerden <laughs> su veriyor. Bunları daha kullanamadım. Yani <laughs> poponuza bir masaj niyetine muhtemelen, tabii ki bizde de var böyle şeyler ama bana tuhaf geliyor açıkçası. Valla hiç kullanmadığım televizyonlarımız. Ve şu kadını da dün gördüm. Birazcık korkuttu beni. <laughs> Okey, tamam şey de. Sanat da. Tepemde bu kadın. Korktum. Hadi giyinelim. Sonra da Floransa'yı gezmek için yollara düşeceğiz. Hadi birlikte giyinelim. Demiştim size hadi giyinelim diye. Sizinle belli... Allah.
Sırlarımı tabii ki paylaşacağım. Burada yaşayabilmek istiyorsanız, çok kötü, hiç güzel bir yere koymadım ben bunu. Aferin kız bana, buldum. Tamam. Şöyle, burada yaşayabilmek istiyorsanız bir yandan hazırlanıp bir yandan anlatayım. Size hep demiştim ya, içlik giymeniz <laughs> lazım diye. Nasıl yani diyebilirsiniz. Arkadaşlar, <laughs> o içlik bu içlik gerçekten çorap gibi. Bak çorap gibi yani. Seksi görünmüyor gibi olabilir. Fakat Floransa'da yaşamak istiyorsanız budur. İçi böyle. Görünüyor mu? İçi böyle yumuşacık. Ay tırnak ojeyi de süreyim. İçi böyle yumuşacık. Dün hatta dediğim gibi sadece eteğin altına giydim. Koyu bir siyah çorap gibi görünüyordu. Yes, içliğimizi giydik. <laughs> Ve pantolonumuz nerede? <clears throat> Bu şeyin şöyle bir kötü yanı olduğunu ben keşfettim arkadaşlar. İçliği. Hiç hava almadığı için bedeniniz çok da sağlıklı bir şey değil yani. Muhtemelen Floransa'da yaşıyor olsaydınız belki bu soğuğa alışırdınız. Bu kadar içliklere gerek kalmazdı ama biz şimdi yaz insanıyız. Ben açıkçası alışamadım buna. Bizim giymemiz lazım. Ama dediğim gibi sağlıklı çok değil. Çünkü saatlerce havasız kalıyor bu bölgeniz. Zor. Evet, bugün de böyle giyinelim. Hadi bakalım. Hep yazlık tavsiyeler verecek halimiz yok. Birazcık da kışlık giyiniyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Beklentinizi <laughs> konuma göre şekillendirin. Atina'dayken tabii hazırlanıyorduk birlikte. Şortlar, etekler. Burada da deli değiliz herhalde. <laughs> Şimdi <clears throat> aynen. Oldum. Bence oldum. Birazcık. Ay bu arada renkli renkli çoraplar getirmişim. Siyah getir deme be kadın. Aa, getirmişim siyah. Tamam. Siyah giyebileceğiz. Allah. Buralara şey koymuyorlar, canım sıkılıyor. Ben böyle biraz temizlikle ilgili dertlerim vardır benim. Banyo terliği yok mesela. Şu an yere basmak zorunda kaldım. Bana banyodan çıkmışım ve yere basıyorum. Pis geliyor. Ne oldu? Yıkandık. Geldik yine yere bastık. Ama ne yapalım? Düşünmüyoruz. Yapacak bir şey yok. Şöyle ayağımızı siliyoruz paçamıza doğru. <laughs> Temizlik deyince de ben be. <laughs> Ve hazırlanıyorum.
Yalnız bu tuvalet gerçekten dün gece ilk defa denedim. Aa, bir yandan sıcak su veriyor, bir yandan buradan veriyor. Hani hangi noktalara vereceğini şaşırmış. Çok tuhaf. Deneyimleriniz varsa yazsın. Son dokunuşlarımızı yapalım. Ay, telefonum gitti. Şöyle bibişler. Güneş kremimiz. Evet. Ve biraz hızlı hazırlanıyorum. Ne hızlı hazırlanıyorsam. <laughs> Burada Duomo'nun tepesine çıkmak rezervasyonla. 10.30'a ben almıştım. Aslında dün aldım da dün Çan'a doğru çıktık ya, ikinci kere aynı yolu yürümek yemedi açıkçası. Dedim ki ben bunu değiştirmek istiyorum. Onlar da dediler ki belli olmaz, belki çok mümkün değil. Çünkü bileti bir kere kullandınız. Bir kere kullanınca o bilet değiştirilemiyor. Çana çıkmak için bileti kullanmış oluyorum yani. Elle yazdı. Umarım sorun olmaz dedi ama olabilir dedi. Göreceğiz bakalım 10.30'da tepeye tırmanabiliyor muyum? Saat 10'a çeyrek var. Şimdi Ponte Vecchio'da. Ay, tam da işlek caddede oturduğum için sürekli <coughs> pencere de açık. Ses geliyor olabilir size. Ponte Vecchio'da bir fotoğraf çekelim. Sonra da kahve ve kanoli keyfi ve arkasından Duomo'ya birlikte çıkarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Olur mu? Ve Floransa'da nerede kaldım ve hazırlandım videosunun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Arkadaşlar katıl, takip, like, gönderin başkasına da onlar da izlesin. Seviyorum sizi, görüşürüz.